Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İpek Yolu'nun içerisinde e, odaları göstereceğim. E, şu an bir kampa geldim, kamp lideri olarak. E, odama yerleştim ama odam çok güzel. O yüzden size de göstermek istedim. E, merak edenler belki olabilir İpek Yolu'nda kalacağımız odalar nasıl diye. Çünkü Antalya'da kaldığımızda dört kişi iki katlı ranzalar şeklinde yataklar bulunan bir küçücük bir odada kaldık. Gerçi orası sadece küçük ahşaptan yapılan evler, evlerdi. Burası komple bir bina. Buranın içerisini göster göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben şu an C blokta kalıyorum. C blokta merdivenden çıktıktan sonra şu şekilde böyle bir oturma alanı var. Orayı şöyle göstereyim. Böyle hem sağda hem de sol tarafta odalar bulunuyor. O odalara gitmeden önce sadece bir hemen manzarayı göstereyim. Burası İpek Yolu kamp alanı. Şu an camı açayım hemen. Şu şekilde bir manzaraya sahip. Şu an Fırat Üniversitesi'nin hemen yukarısında bulunuyor burası. Çayda Çıra'da geçiyor. Şu an burada gördüğünüz her yer İpek Yolu'nun kamp alanının içerisinde. Şurası diğer bloklar arkadaşlar. Blokların dışarısı şu şekilde gözüküyor. Şimdi içeriği göstereyim. Klimalar açık olduğu için camları şu an kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. Diğer odalara gitmeyeceğim. Ya da açık olan bir oda var mı bakayım. Aynı mı? Evet, odalar aynı olduğu için ben size kendi odamı göstereceğim. Ben C blokta iki yüz üç numaralı odada kalıyorum. Belki arkadaşlarım buraya denk gelir. Şöyle göstereyim. Kapıdan içeri girdik. Sağımızda giyinme odası, solumuzda lavabo ve banyo var. Hemen lavabo ve banyo göstereyim. Şu şekilde aynalı dolap var. Klozet var. Hemen kapı arkasında böyle duşakabin var. Duşakabin içerisinde şöyle göstereyim. Ferah sabunları var. Bu şekilde. Şöyle saç kurutma makinesi var arkadaşlar. Getirmenize gerek yok. Şu an şu altta boş. Şöyle göstereyim. Peçeteler takılı. Hijyenik bir ortam var. Karşı taraftaki giyinme odasını göstereyim. Karşıda böyle bir boydan bir ayna var. Hemen e, dolapların içerisini göstereyim. Her dolabın içerisinde arkadaşlar dört tane dolap var karşılıklı böyle. İki kapılı. İçerisinde yorganı, e, diğer bir tane daha küçük yorgan, havlusu, baş havlusu ve e, oda terliği var. Ayrıca e, her dolapta da bir tane askı var. Hemen hızlıca diğerlerini de göstereyim size. Aynı şekilde şöyle.
Bu taraftaki tekli kapıda da böyle ayakkabılarınızı koyacağınız böyle katlı raf var. Ya da mesela şöyle asacağınız bir alan. Buradaki dolap şöyle tamamen raftan oluşuyor. Yine diğerini de göstereyim. Bu da aynı şekilde böyle. Yani içerisinde çekmecesi de bulunuyor böyle dolabın. Hemen kapı arkasını göstereyim. Belki farklı mı? Yok arkadaşlar. Burada da aynı. Şöyle. Burası giyinme odası. Gerçekten güzel bir düşünce. Şurada halı var. Buradaki halıyı kaldırmışlar. Şuraya koymuşlar. Temizlemişler çünkü odayı. O da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yataklar var. Tek kişilik yataklar ve başuçlarında komodinleri var. Şöyle. Her odanın içerisinde bir tane buzdolabı var. Böyle mini buzdolabı. Göstereyim. Akşam sularımızı alıp geldiğimizde en azından buraya koyabiliriz. Tam dükkanım için olan bir şey. Böyle komodinleri göstereyim. Şöyle tutup bu şekilde arkadaşlar. Yataklarda zaten İpek Yolu'nun amblemini görüyorsunuz. Böyle. Store perde olduğu için ha, bakayım kaldırmayacağım. Dışarıyı zaten gösterdim. Karşılıklı iki pencere, bir tane de ortada büyük pencere var. Şöyle kısaca tekrar geniş çekim alayım. Bu şekilde. Odalar ferah. Ben iki arkadaşımla kalacağım. Yani biz iki arkadaş kalacağız daha doğrusu. Bir kız bir de ben kalacağım. Ben şurada yatağımı orayı seçtim. Böyle bu şekildeydi. Bu şekildeydi. Umarım kamp istediğimiz gibi geçer. Çünkü nasıl geçeceği hakkında şu an bir fikrim yok. Umarım kamp bizim için güzel geçer. Bugün eğitimin birinci günü. Birazdan saat dörtte öğrenciler gelecek ve kamp alanımız, kampımız başlayacak. İnşallah sorunsuz geçer, kazasız belasız. O da bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de gittiğiniz kamp odalarını video şeklinde paylaşabilir, bizlere yardımcı olabilirsiniz. Çünkü bilmediğimiz bir ortama gidiyoruz. Acaba nasıl odalar diye. Burayı sizlere göstermek istedim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.